Ağaç kökünden ayrı yaşayabilir mi hiç? Peki ya insan? Ayrılabilir mi köklerinden? Gidebilir mi çok uzaklara doğduğu yerden? Üretmek zorlaşmışsa, kaynaklar azalmışsa yola çıkar insan. Doymak, üretmek, yaşamak için. Kimse memleketinden ayrı kalmasın. Kaynaklarımız, doğamız, toprağımız verimli kullanılsın, gelir olsun, insanımız köklerinden uzaklaşmasın, yaşam standartları artsın istiyoruz. Huzur ve bereket dolu yeşil vatan için çalışıyoruz. Bunun için Çoruh, Murat, Bolaman ve Çekerek havzalarında sulama, tarım, hayvancılık ve ormancılık alanında entegre projelerimizle insanların hayatına dokunuyoruz. Havzaları hayata bağlıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.